Rafet Elçi'nin yeni kitabı Şair çıktı. Kitap şiire ve şaire duyulan hayranlığın romanı. Sözün iki büyük ustası, sözün en güçlü silah olduğu zamanlarda karşı karşıya geliyor. Rafet Elçi'nin romanı Şair, tarihsel fonuyla konusunu ilginç kılma çabasında. Kitabı yazarıyla konuştuk.
Birbirleriyle rekabet halindeler. İkisi de aynı kızı seviyor. Ve bir şiir yarışması. Bu şiir yarışması da bir trajediye neden oluyor. Roman bu trajediyle başlıyor ve çözülene kadar da sürüyor. Başımızın üzerinde bir tefekkür seması olduğunu düşünelim. Burada yaratıcı fikirler, baştan çıkarıcı tasavvurlar, çarpıcı imajlar, kah birbirlerine karışarak, kah birbirlerine ayrılıp dururlar. Ne zaman ki arz üzerinde bir adam başını gökyüzüne kaldırır ve ben hazırım der, o baştan çıkarıcı tasavvurlar, çarpıcı imajlar, yaratıcı fikirlerle birlikte onun kalbine iner. Bu süreçten geçmeyen bir eser zaten yazılmaya değer bir eser değildir. Doğar doğmaz söylediği ilk üç şey sonsuz keder ve iştiyaktır. Sonsuz bir kederle duyduğu bir iştiyak onu günden güne tüketir. Bu adamın kalbinde büyük bir mıknatıs vardır. Büyük sözler düşer bu kalbe ve kendisine ait olmayan her söz gözlerini yaşlarla doldurur. Kutsal kitaplara kıskançlıkla bakan tek kişi bu adamdır. Şair ya da sanatçı gökyüzünden bir davet alır. Biz az sonra geleceğiz ya da sen bize gel şeklindedir bu davet. Ve bu davete icabet etmesiyle birlikte de ona bir kitap sunulur. O eğer bu kitabı beğeniyorsa insanlarla paylaşmaya karar verir. Benim için bir kitabı yazma serüveni böyledir.